Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin. Bugün Şöhretler Karması denememizin dördüncüsünü çözeceğiz. Felsefe soruları bizi bekler. Hadi başlayalım. İlk sorumuz Montesquieu ile ilgili bir soru ve bu soruya başlarken şunu söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşım, Montesquieu ile ilgili soru genelde güçler ayrılığı ilkesinden gelir. Ne demek? Montesquieu'ya göre yasama, yargı ve yürütme birbirinden ayrı olması gerekir. Ama dengeli bir ayrım olması lazım ve bunlar birbirini denetlemesi lazım. Peki bunlar tek elde olursa ne olur? O zaman özgürlüklerimiz ortadan kalkar. O zaman demokratik olmayan bir toplum olur. Demokratik olmayan bir devlet olur. Nasıl yani? Yasamayı ben yapıyorum. Yürütüyorum, bir de yargılıyorum. Kim beni yargılayacak? Kim bana hesap soracak? Bütün güç benim elimde toplanmış mı? Evet. İşte böyle bir toplum ona göre tehlikeli bir toplumdur. Yasayı ayrı bir güç yapacak, yürütmeyi ayrı, yargıyı ayrı yapacak ve bunlar birbirini denetleyecekler. O zaman hakkını ararsın, o zaman daha özgür olursun, o zaman o toplum daha demokratik olur. Demek ki Montesquieu gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? Güçler ayrılığı ilkesi gelecek. Şimdi sorumuza dönebiliriz. Diyor ki Montesquieu'nun bu görüşleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Parçamıza bakalım. Montesquieu'ya göre yasama gücü ile yürütme gücü bir kişide ya da bir toplulukta birleşirse özgürlük olmaz. Yargı gücünün yasama ve yürütmenin gücünden ayrılmaması durumunda da özgürlük zaten ortadan kalkar. Özgürlük diye bir şey yok olur. Bu yüzden tek bir kişi ya da seçkinlerden oluşan bir grup eğer bu üç gücü elinde bulunduruyorsa ne olur? Her şey yitirilir diyor. Az önce zaten bunu özetlemiştik. Şimdi bakalım. A şıkkı devletin sözleşmeyle kurulduğunu söylüyor mu? Hayır, Montesquieu söylemez. Bunu söyleyen Rousseau'dur hocam. Ele gitsin. Doğal devletin daha başarılı olduğunu böyle bir karşılaştırma yaptık mı? Hayır hocam, ele gitsin. Egemenliğin tek elde olmasının tehlikeli olmasından bahsettik. Bunu özetledik. Parça da böyle söyledi. O halde cevap net olarak C şıkkı diyelim ve 12. sorumuza geçelim. 12. sorudayız. Bu sorumuzda bilim ve felsefe arasındaki fark sorulmuş ve denilmiş ki bu parçada bilim ve felsefe arasındaki farklardan hangisine değinilmemiştir? Parçamıza dikkatli bir şekilde bakalım. Bilim dış dünyaya, nesnel gerçekliğe ve bu gerçeklikte yer alan olgulara ilişkin tarafsız gözlem ve sistematik deneye dayalı etkinliklerin ortak adıdır. Felsefe ise sadece dış dünya ile sınırlı olmayıp zihinsel alandaki gerçeklikle de mantıksal ve tutarlı, sistematik bir şekilde ilgilenir. Bilim varlığı olduğu gibi olgusal düzlemde parçalayarak incelerken felsefe var olup olmadığını, yani varlığın var olup olmadığını sorgular ve varlığı bütünsel olarak inceler. Şimdi bakalım, bilim varlığı somut olarak ele alır mı? Evet hocam. Çünkü sadece fiziki dünyayı alır. Peki felsefe ise Hangi varlığı ele alır? Hem somut hem soyut. Hocam yerini gösterin, gösterelim. Dış dünya nedir? Somut olandır hocam. Peki zihinsel olan nedir? Soyut olandır. O halde birincisine değinilmiştir hocam. İkincisine bakalım. B şıkkına bakalım. Bilim varlığı parçalayarak inceler mi? İnceler hocam. Peki felsefe bütüncül olarak inceler mi? İnceler hocam. Devam edelim. C şıkkındayız. Bilim deney ve gözleme, felsefe de mantıksal zihinsel tutarlılığa önem verir mi? Verir hocam. Yerini gösterelim ama farklı bir renk kalem kullanalım. Değerli arkadaşım, gözlem var mı? Var. Peki tutarlılık nerede var? Aha da burada var. Yerlerini gösterdiğimize göre eleyebiliriz. D şıkkına bakalım. Bilim somut alanı konu alan fizik alanına, felsefe hem fizik hem de metafizik alanlarda çalışır mı? Çalışır. A şıkkının farklı bir şekilde ifade edilişi olmuş. O halde eleyelim. E şıkkına gelelim. Bilimin sorulara verdiği cevaplar kesinken felsefede kesinlikten söz edilemez. Gerçekten doğrudur. Ama parçada direkt olarak bunu anlatan bir durum yok. O yüzden cevap E şıkkıdır. Gelelim 13. sorumuza. 13. sorumuzu bir ekrana alalım ve başlayalım. Diyor ki biraz ekran küçük olmuş, büyütelim. Büyüttük, devam edelim. Diyor ki bu parçaya dayanarak felsefenin aşağıdakilerden hangisini sağladığı söylenemez. Yani felsefenin bir işlevi, bir faydası değildir diyor. Bakalım, felsefeyle uğraşmak ön yargılarımız üzerine eleştirel olarak düşünmemize, inandığımız şeyleri tam anlamıyla kabul etmeden önce sorgulayarak açıklığa kavuşturmamıza yardım eder. Yani eleştirel duruşumuza, sorgulayıcı duruşumuza yardım eder. Ön yargılarla bir şeyi kabul etmemize izin vermez hocam. Devam edelim. Felsefeyle uğraşmak bize kapsamlı konular hakkında, burası önemli, kapsamlı konular hakkında tutarlı biçimde tartışma yeteneğini, başka alanlarla da ilgili geniş bir bilgiye sahip olmayı, öznel bakış açısını kazandırır. Felsefe daha ne yapsın hocam? Bakalım, eleştirel bakmayı bize öğretir mi, gösterir mi? Evet hocam. Peki felsefe ön kabulleri körü körüne inanmayı reddederek sorgulamayı öğretir mi? Öğretir hocam. Bak şimdi burada var, ondan sonra burada var. Her ikisini de bulduk mu? Bulduk hocam. C şıkkına bakalım. İnsanın kendine özgü bir bakış açısı geliştirmesini sağlar mı? Sağlar. Yerini gösterelim. Bakın burası hocam. D şıkkına bakalım. Felsefe ön yargılarımızla bizi tutarlı bilgiye ulaştırır. Yahu ön yargı kötü bir şey burada. Ön yargılarımızla işte sonuna kadar, ölümüne kadar yanlış bir bilgiyi devam ederek tutarlıyım. Bak hiç fikrimi değiştirmedim. Hep siyah dedim şu ana kadar siyah. Hep beyaz dedim. Hayır, kendi değiştireceksin. O beyaz dediğin şey belki gri olabilir. Belki farklı bir bakış açısı vardır. Felsefe farklı bakış açıları sağlar. Geniş bir perspektiften dünyaya bakmanızı sağlar. Ön yargılarınızı tutarlı bir şekilde savunmanızı sağlamaz. Ön yargılar üzerinde ne yapar? Eleştirel düşünmenizi sağlar. Bu olmamış hocam.
E şıkkına bakıyorum. Felsefe birçok alanla ilgili bilgi birikimimizi artırır mı? Artırır. Bakın buradan da çıkarıyoruz. Hepsinin yerini gösterdik. O halde gelelim 14. soruya. 14. sorudayız. Bu sorumuzda verilen bir parça var. Biz de bu parçaya bakacağız. Aşağıdaki kavramların hangisi arasında parçayla ilişki kuramayız? Onu bulacağız. Hadi bakalım. Diyor ki varlık özleri bakımından ayrı iki cevher olan ruh ve maddeden oluşmuştur. Varlığın temelinde iki ayrı töz vardır diyen kişi kimdir? Descartes'tir. Peki Descartes'in savunduğu yaklaşıma ne diyoruz? Dualizm diyoruz. O halde ilişkinin birincisini kurduk hocam. Devam edelim. Ruhun öz niteliği düşünmedir. Duyumsama, algılama ve düşünme onun çeşitli halleridir. Maddenin öz niteliği ise yer kaplamadır. Cisim düşünmez, ruh da yer kaplamaz. Cisimler dünyasının temel olayı harekettir. Cisimlere hareketi veren Tanrı'nın kendisidir. Doğa, basınç ve çarpma yasalara göre işleyen bir makine gibidir. İşleyen bir makine gibi ise o halde mekanizmle bir bağlantı kurabilir miyiz? Kurabiliriz. Doğanın hiçbir yerinde rastlantı ve doğaüstü güçlerin işe karışması diye bir şey yoktur. Her şey mekanik bir şekilde makine gibi işlemektedir. Tanrı evreni, yasaları yarattıktan sonra doğayı kendi başına bırakmıştır. Doğa kendi yasalarına göre işlemektedir. Doğaya müdahale etmemektedir diyen dinsel yaklaşım nedir? Deizmdir hocam. Düşünceden bahsettiğimize göre rasyonalizm de vardır ama egoizmle bağlantı kuramayız. Geçelim 15. soruya. 15. soruya geldik. Burada Rönesans'la ilgili bir soru görüyoruz. Diyor ki Rönesans dönemiyle ilgili bu değerlendirmelerden çıkarılabilecek sonuç aşağıdakilerden hangisi olabilir? Parçamıza bakalım. Rönesans insanı ikinci plana itilmişlikten kurtarıp kişiliğini arayan, benliğin özel renklerini bütün canlılıklarıyla ortaya koymak isteyen birey olarak ortaya çıkması için çalışır. Bu dönemde uluslar da kendi benliklerine yerleşik olan dillerini, düşüncelerini, hayatlarını, sanatlarını, siyasi yapılarını özel renkleriyle geliştirmeye başlamışlardır. Yani Rönesans'la birlikte yeniden doğuş gerçekleşmiştir. Hem birey kendini var etmeye çalışmıştır hem de uluslar kendilerini renkleriyle, özellikleriyle var etmeye çalışmışlardır. Şimdi bakalım. A şıkkı, ahlak alanında evrensel ilkeler vardır. Ahlakın aslına değinilmedi, evrenselin esine değinilmedi, ele gitsin. Bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna bağlıdır diye bir koşulumuz var mı? Yok hocam. Devletler ilahi kanunlara göre yönetilmelidir diyen dönem Rönesans'tan bir önceki dönem olan Orta Çağ'ın kendisidir. Dolayısıyla eleyelim. Peki bireycilik ve ulusçuluk düşüncesi ortaya çıkmaya başlamıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. E şıkkına da bakalım. Yönetimde güçler ayrılığı ilkesi esas alınmalıdır diye bir şey demedik. Bireye ve ulusa vurgu yaptık. O yüzden cevap D şıkkıdır diyelim. 5. deneme çözümünde görüşelim. Hoşça kalın.